Ee, bilmiyorum şey yaptın mı? Ee, e, genetik kökenini hiç araştırdın mı?
Araştırdım.
Nedir?
Arnavutuz biz.
Burnunun kemeri çok hoşuma gitti.
Ha, evet. Teşekkür ederim.
Şimdi mi fark ettin?
Fark etmedim de burnum eskiden daha düzdü. Büyüdükçe kemerleşiyorum gibi yanıkları.
Evet. Büyüdükçe kemerleşmiyor. Her neyse yani kimsen, annen baban kimse aslında ona dönüşüyorsun. Burnunun kemeri çok hoşuma gitti.
Teşekkür ederim.
Çünkü kadınlarda kemerli burun çok hoşuma gidiyor. Hayatta şöyle hokka burun dedikleri şöyle yapılmış yani estetik burun hoşuma gitmiyor. Bir kadının burnunda kemeri varsa ben ona bayılıyorum. Bayılıyorum. Çünkü müthiş karakteristik ve bütün kadınlar da burun kemerleriyle gurur duymalılar ve bunu aktarmalılar. Yoksa hiç bize benzemeyen kızlar imal ediyoruz. Yani herkes gidip ergen çağında estetikçiye ameliyat olursa bir takım bize benzemeyen tipler çıkıyor. Onların çocukları da onlara benzemiyor. Bu çocuk bizden mi çıktı? Ana da estetikli, baba da estetikli bir çocuk çıkmış, şoföre benziyor falan, olmaz. Dolayısıyla o çocuğu da hemen ameliyat ettiriyorlar. Bunlar çok yanlış. Biz kemerlerimizle, şeklimizle, tarzımızla gurur duymalıyız.
Kesinlikle.
Sen de öyle bir şey görüyorum.
Tabii tabii hiç.
Gururlu bir şey görüyorum. Ben de e, şey yaptım, bu National Geographic'in yaptığı bir şey var. Orada ağzımıza şey sokuyorduk, pamuk sokuyorduk böyle buralarda filan alıyorduk, D N A örneği alıyorduk. Şimdi öbürü geldi bana. Ee, öbüründen yaptım, başka bir şirket, burada söylemiyorum ismini. Onda da tükürüyorsun bir şeyin içine D N A örneği için. Ben de çok acayip bir sonuç çıktı abi.
Nedir?
Çünkü ben hem Kayseri'den geliyorum, hem e, Erzurum'dan geliyorum. Bunlardan bir şey çıkacak dedim. Bunu burada ilk defa anlatıyorum. Ben Mardinli çıktım abi.
Nasıl Mardin'in çıkma?
Bayağı Mardinliyim ben.
Wow.
Ve de, ve de yüzde yirmiye yakın Avrupalıyım. Ve daha fenasını söyleyeceğim sana, Sibiryalıyım kızım.
Neler oluyor?
Yani evet. Nedir o?
<laughs> Aa,
Sibirya kurdu var. Evde besliyoruz. Husky.
nasıl ki?
Husky çıktım şekerim. Ya.
Çok iyi, çok iyiymiş.
Aa. Aa. Bir anda ulen Kayseri neresi? Bak hiç Kayseri çıkmadım. Hiç Erzurum çıkmadım. Mardin çıktım, Mardin.
Şölen gibi gen gerçekten.
Mardin çıktım, Sibiryalı çıktım ve Avrupalı çıktım.
<laughs> Mükemmel.
Ve benim akrabalarımı da veriyor. Akrabalarım İngiltere'de.
Karnaval. <laughs> Genler karnaval.
Şimdi Avrupa akrabalarımla yazışacağım. Büyük ihtimalle kraliyetten insanlar.
Ondan sonra dur bakalım sarayın bir kısmını alacağız. Vallahi billahi. Yani onun için onun için neyse neyse şey özelliklerimiz, e, böyle genetik özelliklerimizi saklamamız lazım.
Evet.
Sende de böyle bir şey var. Kemerli burun, küçük seksi şey, şöyle şarkılar söylüyor falan filan. Sakın vazgeçme. Çocukla evlenme. Ya da evleniyorsan hemen çocuk yap. Bir tane daha kemerli burunlu patlat. Ondan sonra şey yap. Devam.
Peki.
Çocuğu boşa, bana gel. <laughs>
İnanılmaz bir program oluyor benim için.
Harikulade. Tahmin ettiğin gibi. Ya bugünlerde çok moda bizim ne o oğlanın adı Fox'ta sabah programı yapıyor? İsmail. İsmail ne diyor bizimkilere? Diyor ki beni beğendiniz mi? <laughs>
Teyit istemek.
Ya böyle bir soru sorulur mu? Moderatör olarak beni beğendiniz mi?
Çok memnun kaldım.
<laughs> Ya böyle aptalca bir soru sorulur mu ya? Yani beni beni talk showcu olarak beğendiniz. <laughs>